Hepinize, hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte fen bilimleri birinci ünite ayın yapısı ve özellikleri konusunu konusundan bir etkinlik çözeceğiz. MUBA Yayınları. Etkinliğimize gelelim. Şimdi ayda bulunmayanlar burada verilmiş. Yaşam, kar, su, sis, toprak, rüzgar, toz, dağ, bulut, çukur, ayak izi ve oksijen. Şimdi ayda bulunmayanlara bakıyoruz. Yaşam, su, bulut, kar, sis, rüzgar, oksijen. Toprak, toz, ayak izi, do, dağ, çukur. Ayda bulunmayanlar, ayda bulunanlar. Ayda bulunmayanlar, yaşam ayda bulunmaz. Çünkü oksijen yok. Atmosferi yok. Ayda bulunanlar toprak, çukur var. Kraterlere giriyor. Ay dağları var. Ayak izi niye hala var? Çünkü atmosfer yok ve hava olayları gerçekleşmiyor. Şimdi aşağıda verilen gök cisimlerinin gerçek boyutlarının büyüklük sıralamasına uygun nesnelerle eşleştiriniz. Verilen gök cisimleri ve nesneler gerçek boyutlarında değildir. Soruya günlük yaşamımızdaki gerçek boyutlarını düşünerek cevaplayınız. Güneşimiz karpuz, eşleştirilmiş. Tenis topu. Ay. Tenis topu ay mı? Bir yanlışlık olmuş burada. Bezelye tanesi ay. Dünyaya da bezelye tanesi yazmışım. Ee, tenis topu da dünya. <laughs> Bir hata olmuş. Bu etkinliğimizi de başarıyla tamamladık. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.